Tribün TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Trabzonspor Beşiktaş mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Süper Lig'de milli aranın ardından sonunda lig geri döndü ve büyük bir maçla geri dönüyor. Şu anda da 40 binin üzerinde futbol sever stadyumda ve inanılmaz bir koreografi vardı az önce. Gerçekten tüylerimiz diken diken oldu.
20 milyon taraftarın kalbi de orada atıyor ama.
Evet, aynen öyle. O maça gidemeyen tabii bizler de ve milyonlarca insan da şu anda gözü kulağı orada. Müthiş bir koreografi vardı. Müthiş bir atmosfer var. Evet baba, nasıl bir maç olur? Belki de şampiyonluğu taçlandıracağımız maç.
Ama izin vermezler.
İsim vermezler mi?
İzin vermez hakem, zorbay. Zor bir maç olur. Bugün de bizi patlatırlar ama yine de şampiyon olacağız yani, sorun yok.
Onda zaten bir sorun yok canım. Biz bugünkü maçı soruyoruz.
Ama işte <clears throat> bugünkü maçı yine kaybederiz.
Kaybederiz. Skor?
Yeniliriz.
Yine deme mi?
3-1. Ya ne oldu?
Yine derken harbiden.
Geçen hafta görmediniz mi geçen maçta?
Olur öyle şeyler. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey var aslında da işte.
O arada arada olur.
Neyse.
Evet Özkan abi, nasıl bir maç olur? Skor tahminin senin nedir?
Maç çok güzel bir maç olur. Yeni gelen teknik direktör kendi kafasına göre bir benim bir taktiğim var.
Evet. Ama bir tepki gösterebilirler.
Biz kendimize göre oynayacağız dedi ama bizim takıma göre bir
Belirlemedi. Bence kendi takımını da çok iyi tanımıyor henüz.
diziliş belirleseydi, çünkü baktığın zaman Visca'yla NWAKAEME'nin alanında boşluk bırakmış. Bol gollü olur.
Evet, bol gollü.
Ama yeriz de bizde de işte var öyle birkaç tane arkadaşımız şu an kadroda.
Tabii stoper biraz sıkıntılar var.
<laughs> 3-2 alırız maçı.
3-2.
3-1 yeniliriz.
Ben çok kolay bir maç bekliyorum. Beşiktaş yeni teknik direktörünün herhalde durumun pek farkında değil. Gelip burada kendi oyununu oynamaya çalışacakmış. Ben de 4-1 kazanırız diyorum. 4-1 net bir skorla kazanırız.
Zor.
4-1 biter maç. Bu taraftarın önünde.
1-0 olsun.
Bakalım maça geçiyoruz.
Yani olan yine Trabzon'a olur. Yine harcarlar bizi.
Bakasetas, Abdülkadir içeriye doğru. Canini kontrol etti.
Hayır canı.
Vurma ya. Bana niye vurmadı ya?
Ersin'de kalıyor Canini.
Direkt vursana ya.
Ya direkt vur, kafa vur, bir şey yap ya.
Direkt vur. Of. Abdülkadir müthiş attı ya.
NWAKAEME Ersin'e dışarıya at, orada bir futbolcu yerde dedi Dorukhan.
İnanılmaz ya.
İşte az önce
Pasa bak ya.
Mükemmel pas.
Trabzonspor'un yakalamış olduğu gol şansı Canini.
Yok artık, bu nasıl düşer bir insan ya?
Niye düştün ki? Niye düştün ki?
Topu bomboş.
Yani
İşte bakın burada ayağa
Niye düşüyorsun ya?
nasıl düşer ya?
kaydı ve çok önemli bir gol şansını değerlendiremedi Trabzonspor.
Yakışmadı.
Çok enteresan yani burada
Bomboş. Kimse yok etrafta. Ana! %100'lük gol şansı.
İşte Canini.
düşmek nedir?
%100, %1000 ya.
Düşmek nedir?
Antrenmanda bile böyle pozisyonlar yok.
Ersin topu dışarıya atmıştı.
NWAKAEME'de tekrar Ersin'e bırakıyor.
Maçın en net pozisyonunu harcadık.
Ersin.
Abi düşün asistini yedi be.
Batshuayi koştu. Puhaç. Uğurcan.
Atmaz. Can'ın özelliği bu. Böyle goller atmayacak.
Uğurcan.
Tamam. Bu değişik manyak manyak şeyler yapıyor.
Vida. Bakasetas.
Çık.
Girdi araya, top aldı. Bakasetas. Vişne'ye doğru. NWAKAEME hareketlendi. Vişne.
Oğlum ne gerek var lan?
Ya Vişça sen niye yapıyorsun bunu?
Dışarıya attı.
Ne oldu ya?
Zaten offside.
Arkadaşını alkışlıyor.
Gir içeri vur işte.
NWAKAEME.
Neyse. Biraz korku vermiş olalım da çok da fazla basmasın.
Ersin kullanacak.
Tamam da bitti o 8 dakikaydı ya.
Kale vuruşunu 19.
18 dakika oldu.
dakika.
Ne 8'i ya? 17 dakika ezildik ya.
Wellington.
Bunlar pes etmez. Devam ederler gümbür gümbür.
Ya yok, hiçbir şey yapamıyoruz ki.
Siopis. Denswil.
Biraz toparladılar.
Djaniny. Rozier arkasında.
Canini. Bunun ne işi var orada?
Müdahalede bulundu Rozier. Djaniny. NWAKAEME. Wellington NWAKAEME mücadelesi. NWAKAEME.
NWAKAEME ölüyor ya.
Puhaç. Siopis. Tekrar Puhaç.
Geçirdi.
Offside.
NWAKAEME.
Yok offside ya.
Babası.
Ekrem Kan bayrağını kaldırdı.
Evet, ikinci yarı başladı maçta. İlk yarıdaki çok ilginç ve anlamsız oyundan sonra umarız bu şekilde devam etmez ikinci yarı.
İşte az önce yaşananlar. Teixeira'nın yerde kaldığı an Can kullanıyor serbest vuruşu.
Bu arada forma totemi gelmiş.
Vida. Wellington.
Baba forma giymişsin.
Evet.
Rozier.
Özkan abi sen de forma değiştirmişsin.
Ghezzal. Tekrar Rozier.
Ya bizimki pek işleyeceğini zannetmiyorum ama dayı maçı çevirmek için elinden geleni yapacak
Rachid Ghezzal hareketlendi. Ghezzal.
Ya inşallah
inşallah.
Ghezzal üzerine gitti rakibinin.
ama bugün zor gözüküyor ya.
İçeriye doğru göndermek
Yok.
Çok umutsuz vakayız şu an.
istedi. Bakasetas, Abdülkadir, Vida.
Çok kötü oynadık ilk yarı.
Maçın başında söylediklerimi aynen tersini söylüyorum.
Vida, Vida içeride. Batshuayi çaprazda döndü. Batshuayi vurdu.
Bu arada Uğurcan
Kaleci kurtardı. Batshuayi. Bu arada
Beşiktaş offside. İkinci yarıya da baskılı başladı.
hakemin eli havada.
Ne verdi? Çift vuruş mu verdi?
Neyi?
Uğurcan'ın itirazı var.
Nasıl ya? Aha!
Ne?
Şu anda
Çift vuruş mu?
Geri pas verdi.
izliyoruz pozisyonu. Batshuayi burada döndü.
Daha dibin ortasına doğru atacak topu da.
Gereken mesafeyi çekti.
Paslaşırlar onlar.
Öyle bir şey yapmaz.
3 tane.
Paslaşırsalar yetişir onlar.
Wellington
Sol sol
Paslaşır, o
ceza alanının
sol yapar.
dışarı doğru açacak.
dışındalar.
Yetişir onlar, yetişir.
Ghezzal da kaleye vuracak.
Paslaşırsanız
Abi
Hakemin eli
yetişir.
o da açmak şey düşünecek onu da oradan.
havada.
Bak şu arkadakilere atacaksın topu da.
İşaret geldi. Kaleci Uğurcan kurtardı, dönen top. Çaprazda Rıdvan.
Senin ben.
Yanında Hüseyin. Hüseyin pasını verdi Cornelius'a doğru. Cornelius hareketlendi. Cornelius kaleci çıktı.
Taşır.
Ne yaptın ya?
Cornelius.
Gol mü?
Yok canım imkansız.
Gol!
O nasıl gol ya?
Gol be!
O forma geldi, o forma. Dedim çevirir bu adam diye.
Cornelius!
O nasıl gol ya?
Ay.
Allah! Mükemmel bir gol.
İmkansız dedim, o nasıl gider? Lan sen aldın maçı lan, sen aldın lan.
Evet.
Ya dedim sana gel şurada 2 saniye izle de bir gol atalım da. Niye?
56.
Sen niye bizi böyle yalnız bırakıyorsun?
dakika. Maçlarında Trabzonspor
Yani müthiş gol attı ya.
Abim ya.
Andreas Cornelius.
İmkansız dedim, bu gitmez bu kale.
Sever Beşiktaş'ı.
<laughs> Bizim bu sarılar
<laughs>
Çok iyi aşırttı ya.
sever Beşiktaş'ı.
Offside de yok.
Tamam.
Ne olsaydı ya.
Cornelius kaleci Ersin kaleyi terk etti.
Aa, çok iyi gol ya.
Ya sen nesin ya?
Vallahi helal olsun.
Mükemmel bir aşırtma ve top ağlarda.
Mükemmel gol.
Trabzonspor
Yine de benim duvara asılacak şey.
Düşmedi ya adamlar var ya. Dozer gibi vurdular, düşmedi ya.
He?
Duvara orta Sörloth duruyor, taraftara gidiyor böyle izliyor ya.
Tabii canım, o başka. O efsaneydi ya.
Allah ya.
gol farklı açılardan ekranlarınızda.
Hareketli şey yapacaksın, asacaksın ya.
O efsane ya.
İkinci yerde
Devam et.
Hadi.
Bakasetas topu aldı.
Geliyor. Gol, gol, gol.
Atarsın sen bundan.
Çaprazda Visca şimdi pas. Yatarak müdahale geldi savunmadan. Josef.
Kaleye niye vurmaz ya?
Hadi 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 Poğaç. Yap bir tane asistin olsun be Poğaç.
Rozier karşısında Poğaç. İçeriye doğru gönderdi, karşılayan Wellington.
O nasıl bir orta ya?
Ben oynayalım ya.
Ver Bakasetas'a. Şut.
Yut, vur.
Vurun vurun vurun.
Bakasetas kaleye baktı.
Hadi be.
Dışarıya.
Bakasetası.
Top ayağına geleni anda
Ulan Visca harcadım pozisyonu be.
10 asist yapar.
Poğaç karşısında. Ghezzal üzerine gitti. Ghezzal içeride. Bir
Penaltı.
Aa!
Rachid Ghezzal yerde, penaltı.
Kim yaptı onu?
Bu kadar basit.
Kim yaptı onu?
67.
Ömür.
dakika.
Ömür ya.
Bu ne kadar saçma bir penaltı ya.
İtirazı var Trabzonspor futbolcuların.
Durduk yere penaltı.
Vallahi hiç alakasız penaltı ya. Gerek var mı buna ya?
Bütün Trabzonspor futbolcular orada. İtiraz ediyorlar. Bekleyin, bakacağız diyor Zorbay Küçük.
Durduk yere hiç anlam yok ya.
Hiç anlamıyor.
Vallahi ya.
Adam dışarı doğru koşuyor ya.
Ayağını uzatmak nedir ya?
Siopis sakin olun diyor Zorbay Küçük.
O adam çarpar sana.
İşte Rachid Ghezzal ceza sahasında böyle yerde kaldı ve direkt beyaz noktayı gösterdi maçın hakemi
Tam belli olmuyor, yakından bak.
Penaltı.
Zorbay Küçük.
Kendi ayağını takıyor, o ayrı. Uzatma ya.
Penaltı.
Abi bu kadar zorlanma bir penaltı ya.
Farklı farklı açılardan pozisyon ekranlarınızda.
Bizimkinin hatası. Durduk yere.
Bu kadar gerizekalılık olmaz ya.
Hiçbir şey yokken yani.
Adam onunla beraber koşuyor.
68.
Sen önündesin.
dakika.
Ya adam dışarı doğru gidiyor ya.
La gol mü atacak orada? İnanılmaz bir amatörlük.
Batshuayi topu aldı
Abdülkadir'den.
Gene başlıyor.
eline. Penaltı noktası civarında bekliyor.
Bu nedir ya?
Tam bitmişti Beşiktaş.
Ya ben hiç gereksiz ya. Çok gereksiz ya.
Durduk yere penaltı.
Büyük hata ya. Büyük hata ya. Büyük hata.
Zorbay Küçük. Abdülkadir.
Penaltı kullanacak Beşiktaş. Beraberlik şansı.
Hadi Uğurcan, seni de izlemeye gelmişlerdi.
68. dakika geride kalıyor.
Güzel bir pozisyon kurtardın. Bir de penaltı kurtardın.
Batshuayi.
Alalım 25'imize bakalım.
Uğurcan ve Batshuayi karşı karşıyalar. Nefesler tutuldu. Batshuayi çok fazla gerilmedi.
Bu nedir abi?
Kuralları hatırlatıyor. Zorbay Küçük Uğurcan'a.
Ya bunun kaçma şansı sıfır ya.
Batshuayi.
4 5'te 5 yapmış Batshuayi. Batshuayi topun başında.
6'da 5'te bırakıyoruz onu. 30 milyon euromuzu alıyoruz gidiyoruz.
Batshuayi geliyor.
30 milyonumuzu aldık gittik be.
Direkten döndü. Direkten döndü be.
<laughs>
<laughs>
Direkten döndü.
Oh be.
Oha!
Hadi. Lan bunu
69.
Hadi!
götür. Siz yaparsınız bunu.
dakika. Direkten döndü.
Hadi lan.
Trabzonspor
Çabuk!
Koş lan.
kontrata bu arada. Cornelius
Çabuk!
Lan arkada adam.
aldı. Cornelius pası Boğaç'a.
Orada bu. Şurada şu.
Boğaç.
Orada ben. Arkada o.
O ne ya, gerizekalı herif ya.
Neyse boş ver.
69.
6'da 5 olur dedik.
dakika Batshuayi
Kaçırdı.
Uğurcan kurtardı sayılır abi.
penaltının direkten döndü.
Uğurcan'dan korktu. Yoksa nerede? Arkaya. Ha. Hadi.
İleri koştu.
Aa.
Wellington.
Nasıl?
Rozier. Rachid Ghezzal.
Bak şu ayda çıkardık biz de.
İçeriye doğru. Rozier hareketlendi.
Lan.
Kale sahasına Rozier gol!
<laughs>
Valentin Rozier. 71. dakika 1-1 oldu maç. Çaprazdan mükemmel bir gol.
Bu nasıl oldu ya?
Valentin Rozier. Trabzon'da skor 1-1.
Uyuduk ya, uyuduk ya.
Sıfırdan gol.
Valentin Rozier.
Resmen uyuduk ya.
Trabzonspor 1, Beşiktaş 1.
Şuraya bak.
İşte Rozier'in müthiş golü. Çapraz ayak dışıyla böyle vuruyor.
Uğurcan
Kaleciyi çaresiz bırakıyor.
Uğurcanlık ne var?
halat dedi. Halat dedi.
Valentin Rozier.
Adamlar. Berat şimdi girmişsin oyuna, şu adama yetişemiyorsun.
71. dakika.
Puaç oradan o çalımı nasıl yiyor? Topu nasıl geçiriyor?
Penaltıyı kaçırdı Batshuayi.
Uğurcan orayı niye açık bırakıyor?
2 dakika sonra Rozier Beşiktaş'a beraberlik golü kazandırıyor.
Hatalar silsilesi ya.
Hazırlıklara geldi
Ne oluyor ya?
Usta.
Siopis'ten. Larin top aldı, rakibinden geçmeye çalışıyor.
Bunu şöyle sarı kart.
Larin çizgi üzerinde. Larin
Oo ya! Kırmızı kart! Kırmızı kart!
kartıyla geldi.
Sarı bizimkine, kırmızı buraya.
Sarı bizimkine kırmızı verdi ya, yumruk attı ya.
O dışarı çıktı bile.
Kırmızı kart abi, yumruk
Zorbay Küçük.
O dışarı çıktı bile.
attı adam ya.
Larin'e kırmızı kart.
O anladı zaten, dışarı çıktı bile.
Çat diye indirdi ya.
Ne yapıyorsun diyor.
Bak dedi ya ne yapıyorsun?
Evet, kendi adamı da kızıyor. Ne yapıyorsun? Salak herif.
80. dakika.
Büyük futbolcu böyledir, tamam mı?
Sen neye itiraz ediyorsun?
Bak o gidip ona söyleyen hangi takımla oynamış?
Fenerbahçe'de oynuyor.
Başka?
Josef mi?
He. Avrupa'da oynamadı mı?
Larin kırmızı kart
Porto'da oynadı.
He.
gördü. Siopis yerde.
Büyük takım topçusu. Hissediyor yani. Sen niye gidiyorsun diyor. Adama yumruk atıyorsun.
Beşiktaş'ta futbolcuların
Tamam.
Evet, durduk yere tokat attı adam.
itirazları var. Zorbay Küçük orada.
Ne oluyor lan? Adama göstereceksin tabii sarı kart.
Dorukhan, Denswil, Berat, Wellington, Larin, Marek Hamšík.
Bir sarı kart hak etti.
Yapıyor orta içeriye. Kafa vuruşu.
Aa, direkt dışarı gider mi ya?
90 artı 3. dakika. Dorukhan.
Neredeyse dediğim çıkıyordu ya.
Marek Hamšík yaptı ortayı. Dorukhan'ın kafa vuruşu direkten dışarıya.
Ulan be!
Güzel de vurdu ya. Hiç gitti kıpırdayamadı adam. Hay Allah.
Ulan girdi ya. Girdi da.
Ersin. İşte direkten dönen topa Trabzonspor taraftarının tepkisi.
Direğine tüküreyim ya.
Şuraya bak ya.
NWAKAEME direkt.
Ersin.
Fenerbahçe maçı. Dorukhan direkt. Beşiktaş maçı. Doğru.
Umut'tan dışarıya.
Hep de son dakika.
Maç.
Evet, Trabzon'da maç sona erdi.
Trabzonspor Beşiktaş karşılaşması 1-1 sona eriyor.
Maalesef bir birlik beraberlikle sonuçlandı maç. Öne geçtik. Beşiktaş penaltı kaçırdı ama 2 dakika sonra Beşiktaş beraberliği de yakaladı ve açıkçası Beşiktaş hak ettiği bir puanı aldı diye düşünüyorum.
Valerien İsmail
Evet baba, sen ne düşünüyorsun?
Vallahi biz kötü oynamadık ama Beşiktaş'ta inanılmaz bir değişiklik var.
gitti Abdullah Avcı'nın yanına, tebrik etti.
Yani felaket
Çok mücadele ettiler.
Maç sonunda güzel görüntüler.
bir teknik direktörün bir takıma bu kadar etkisini son uzun yıllardır görmemiştik.
Forma değiştiren futbolcular. İki takım oyuncularını gerçekten tebrik ediyoruz.
İnanılmaz koşuyorlar, inanılmaz mücadele. Sahanın her yerine bastılar.
Çok iyi mücadele.
Vallahi maç olması gerektiği gibi 1-1 bitti.
Elinden gelen her şeyi yaptı. Hem Trabzonspor hem Beşiktaş.
Ya kazanabilirdik, kazanamadık. Canımız sağ olsun.
Rıdvan Abdullah Avcı'ya böyle sarılıyor maç sonunda.
Şampiyonuz. Önümüzdeki maçlara bakacağız, o kadar.
İşte en güzel görüntüler.
Ne yapalım?
Aynen öyle.
Evet Özkan abi, sen ne düşünüyorsun?
Marek Hamšík taraftar böyle alkışlıyor.
Ben de maçın hakkının beraberlik olduğuna inanıyorum.
İki takım oyuncuları hemen hemen bütün
Yaşar abinin dediği gibi
Bence de.
futbolcular birbirlerine sarıldılar.
Beşiktaş yani adamlar ne bir hafta oldu geleli. Eleştirecek 3-4-3'ü ama çok mücadele ettiler.
Güzel maç, heyecanlı maç. Maç sonu çok daha güzel bir şekilde
Artık bir okumuş bunları.
Evet.
Mücadele olarak inanılmazlardı yani.
Medical Park stadında futbolcular
Her yere.
Beşiktaş pişman olacak zamanında niye ya bu teknik
soyunma odalarına gidiyorlar.
Evet.
direktöre getirmedim veya teknik direktör değişikliğini zamanında niye yapmadık diye.
Direkt Sergen Yalçın'la ayrılır ayrılmaz gelseymiş
Trabzonspor 70 olan puanını
O hatayı biz daha
daha farklı olabilirdi.
71'e çıkarıyor.
önce Ünal Karaman'la yapmıştık. Onlar da yaptı.
Evet.
Trabzonspor'un golünün piyanosu ekranlarınızda.
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Son 2 haftadır puan kaybediyoruz ama haftaya inşallah galibiyeti alırız.
İşte Cornelius
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyoruz. Herkese iyi akşamlar.
56.
Hayırlı Ramazanlar.
dakikada.